Sevgili izleyicilerimiz, birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor. Her hafta sizlere sosyal güvenlik konusunda, yani Türkiye'den emeklilik konusunda Uludoğan Emeklilik Gülizar Uludoğan kardeşimiz bilgilendiriyor. Yine bu hafta Gülizar Uludoğan sizlere güzel bilgiler verecek. Türkiye'den emekliliğin önemi, neden emekli olmalıyız, emekli olmak için neler yapmalıyız, sosyal güvenlik uzmanlarına güvenebilir miyiz, Avrupa'da yaşıyorum ama Türkiye'den nasıl emekli olabilirim, evraklarımı nasıl gönderebilirim? Yani kafanıza takılan her sorunun cevabı Uludoğan Emeklilik Gülizar Uludoğan'da. Şimdi sayfamızın ve programımızın sosyal güvenlik uzmanı Gülizar Uludoğan'a bağlanıyoruz.
Herkese hayırlı pazarlar Kanal yedi Avrupa izleyicileri. Ben sosyal güvenlik uzmanı Gülizar Uludoğan. Her hafta olduğu gibi yine sizleri Türkiye'den emeklilik konusunda bilgilendirmek için saygıdeğer Avrupa'da yaşayan tüm vatandaşlarımızı ekran başına davet ediyoruz. Evet, Türkiye'den emekliliğinizi ertelemeyin diye başladık. Türkiye'den biz Bağkur'dan emekli oluyoruz. Çok para yatıracağız, düşük aylık alacağız diye düşünerek Türkiye'den emekliliğinizi ertelemeyin. Her şeyden önemlisi ileride Türkiye'ye kesin dönüş yapmak istediğinizde sağlık imkanlarından Bağkur'dan da emekli olsanız aynı şartlarda faydalanabiliyorsunuz. S S K'dan da emekli olsanız aynı şartlarda faydalanabiliyorsunuz. Burada önemli olan tek şey şu. Hemen kesin dönüş yapmıyor olabilirsiniz. Evet, bugün Bağkur Kanunu hayatımızda olabilir. Ama yarın bir gün tekrardan S S K mevzuatı hayatımıza girebilir ya da Türkiye'den emeklilik tamamen kaldırılabilir. Yapmanız gereken tek şey Türkiye'den hangi şartlarda nasıl emekli olabilirim diye ekranda gördüğünüz numaralardan bizleri arayarak ücretsiz danışmanlık hizmeti almak. Danışmanlık hizmeti aldığınızda en azından hangi şartlarda emekli olabiliyorsunuz? Belki geçmişte Türkiye'de sigortalı çalışmanız var. Ancak Sosyal Güvenlik Kurumu'nu aradınız. Sosyal Güvenlik Kurumu benim sizlere verdiğim ayrıntılı bilgi kadar bilgi vermez. Çünkü görevi değil. Ancak bizleri aradığınızda Türkiye'de hizmetiniz mi var? Hangi şartlarda emekli olabiliyorsunuz? Askerlik borçlanması yapmanın sizler için avantajı nedir? Türkiye'de sigortalı çalışmadan sonra Avrupa'da doğum mu yaptınız? Bu doğumları borçlanabiliyor musunuz? Mavi kartlılar, mavi kartlı olan bayanlar mavi karttan sonra yaptığınız doğumları borçlandığınızda S S K'dan mı borçlanıyorsunuz, Bağkur'dan mı borçlanabiliyorsunuz?
Ya da borçlanmalarınızı yatırdınız, elli sekiz altmış yaşını bekliyorsunuz. Ancak erken emekli olmak için ne yapabiliriz diye yapacağınız tek şey ekranda gördüğünüz numaralardan haftanın yedi günü, pazar günü de dahil olmak kaydıyla bizlerle iletişime geçmek. Her zaman şunu dile getiriyoruz. Emekliliğinizi bir de benimle iletişime geçerek, bana hesaplatarak her yerden bilgi alma hakkına sahipsiniz. Ama emin olun maalesef özellikle bizim sektörümüzde işini kötüye kullanan insanlar da var. Bizler her zaman söylediğinin arkasındayız. İster temsilciliklerimizle irtibata geçin, ister benimle irtibata geçin. Danışmanlığımız için hiçbir ücret talep etmiyoruz. Daha önceden müracaat ettiniz, emekli aylığı alıyorsunuz. Aldığınız emekli aylıkları emsallerinize göre düşük mü? Yapacağınız tek şey bizlerle iletişime geçmek. En azından yaptığınız borçlanma taleplerini inceliyoruz. Eğer Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yapılan yanlışlıklar varsa, sizlerin bilinçsiz bir şekilde yaptığınız yanlış işlemler varsa, bağlanan aylıklarınız iptal olmadan aylıklarınızı çekmeye devam ediyor ve geriye dönük olarak bağlanan düşük aylıklarınızı yükseltebiliyoruz. Bunun için de yapmanız gereken tek şey ekranda gördüğünüz numaralardan hiçbir şekilde çekinmeden haftanın yedi günü, pazar günü de dahil olmak kaydıyla bizlerle iletişime geçebilmek. Türkiye'den emeklilik olur, farklı konularda olur, özellikle son günlerde gündemde olan otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili olur. Lütfen haftanın yedi günü, bugün pazar günü dahil olmak kaydıyla bizlere iletişime geçmekten çekinmeyin. Her zaman bizlerle iletişime geçebilir, ücretsiz danışmanlık hizmeti alabilir. Türkiye'den emekliliğinizi Uludağ'ın Emeklilik ve Danışmanlığa hesaplatmadan karar vermeyin diyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi sosyal güvenlikle kalın, sağlıcakla kalın ve bizleri takipte kalın.